Ulan oğlum şu hale bak ya.
Ne var lan, ne oldu?
Ya dünyanın nüfus artışını planlamak için bütün profesörler bir araya gelmiş o.
Ve dünyanın nüfusu mu artıymış?
Her saniye bir çocuk doğurmuş. Bunun önlemini almak için profesörler çalışma yapıyormuş.
Ulan bunun için profesör olmaya gerek yoktur ki.
Niye ki?
Ulan sen demedin mi her saniye bir çocuk doğuyor? İşte o her saniye çocuk doğuran kadını bulmak lazımdır. Konuşmak lazımdır. Yahu bacım yazıktır. Vallahi sana da yazıktır demek lazımdır. Her saniye bir çocuk doğurursan dünyanın nüfusu artıyor demek lazımdır.
Ve?
Selamun aleyküm Niyazi.
Aleykümselam İdris.
Ulan nereden geliyorsun?
Ya doktordan geliyorum ya.
Ulan hayırdır, bir durum mu var?
La ayıptır söylemesi İdris. Acayip ishal olmuşum ya.
<laughs> Ulan ishal mi oldun? Ee?
Ya e'si gittim hastaneye doktora, gönderdiler beni psikiyatri servisi.
<laughs> Ulan psikiyatri servisin lan. İshalın ne alakası var?
E, tabii ki bir alakası yok. Gittim doktora, yanlışlıkla dosyalar karışmış, göndermişler beni psikiyatriye.
<laughs> Ulan psikiyatri servisi ishalını getirdi mi?
Yo, ishalım hala daha devam ediyor. Ama hiç kafama takmayarım İdris.
Nasıl?
Hele dur pehlivan, ben bir şey duydum. Geçenlerde o Amerika'da yaşayan dünya boks şampiyonu var ya, Clay.
He.
O senin yanına gelmiş değiller.
He, ola o gün kahveye girdim ki o, o kiri.
Allah'ın seversen.
Vallahi ola.
Ee, neye gelmiş?
Ula o kadar bir çay ver oğul ya. Desen çay kara Bursa. Herkes çay için biz bakırız.
He, neye gelmiş pehlivan?
Duymuş ki Teyyo Pehlivan var.
Getirdim emi.
Sağ olasın Okku, Allah razı olsun. Kendi de güreşçiydi ya bunun. Demiş ki bu dünyada ya Teyyo ya ben. Onun için gelmiş.
Ya pehlivan, benim bildiğim bu eskiden beri boksör değil miydi?
Yok kardeş, o eskiden güreşçiydi, sonradan boksör oldu da.
Ha, demek önceden pehlivandı, sonradan boksör oldu.
He ya.
He.
Neyse dedim ki kardeş ne istiyorsun? Dedi ki bu dünyada ya sen ya ben. Güreş tutacağız.
Bu dünyada ya sen ya ben mi dedi. <laughs>
Bende yalan yok arkadaş, hılaf da yok. Dedim ki git işen kardeş, bak bir tarafın kırar mırarım. Yok, rıkkını sattı kardeş, güreş tutacak. Neyse bundan çıktık, kaplıcaların orada bir meydan var ya, oraya geldik.
He.
Valla bütün millet töküldü arkadaş.
Herkes de toplanmış.
Herkes orada. Şimdi bu bana alttan dalir, üstten dalir bir şeyler edir. E, baktım olacak değil arkadaş, buna bir el ense çekmemle bastım altıma. Ben de yalan yok, hılaf da yok.
Ee?
Ula şimdi yıktım ya, bu elini yere vuruyor. Ben ettim sen etme, pes etti.
E, elini niye yere vuruyor?
Bağıracak bağıramıyor çünkü ağzı torpağa rast gelmiş, bağıramıyor.
<laughs> Ee?
Neyse ben bunun üstünden kalktım. Bu böyle dizlerinin üstüne çöktü. Ellerini kaldırdı. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah dedi, imana geldi.
Müslüman oldu yani.
He, imana geldi ya. Dedim ki ola o ki imana geldin, senin adın da Muhammed Ali Clay olsun. İşte onun adını ben koymuşam, ben, ben.
Evet arkadaşlar. A B
Kim horluyor? Hı? Uyan! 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 Kalk! Kalk!
Ne oluyor be ya?
Kimse benim dersimde uyuyamaz!
Sen böyle bağırırsan tabii uyuyamaz be ya. Ya ya.
Efendim, bir tozun kaç günlük olduğunu nasıl anlarsınız? Hanımlar, ekran başına.
Abi hoş gelmişsin. Ne vereyim abime?
Bol acılı duble Adana.
E, içecek ne alırsınız?
Ayran açık olsun.
Hemen geliyor.
Ulan bu ne? İyi. Garson! Ulan garson!
Buyurun efendim.
Ulan bu ne?
Parmaktır.
Ulan parmak olduğunu ben de biliyorum. Ucundaki ne?
E, tozdur.
Ulan el insaf yo. Bu toz masanın üstünde en az üç haftalıktır yo.
Vallahi ben burada işe başlayalı iki hafta olmuştur. Bunda benim bir kabahatim yoktur.
Ve?
Selamun aleyküm İdris.
Uy. Ve aleykümselam. Ulan Niyazi Kaptan sen elmedin mi?
He, eldim eldim.
Ulan elduysan senin ne işin var buralara?
La İdris, şu anda sen rüya görüyorsun rüya. Ben senin rüyana geldim.
Ula ben de gerçek zannettim. Az kalsın korkudan eliydim. Ben de biraz önce yatmıştım. Senin ne işin var benim rüyama?
İdris, hadi hatırlayır mısın? Ben ölüm döşeğindeyken sen bana bir şey demişsin.
Hey, hatırlamaz olur muyum? Demiştim saatçi. He bir tarafa futbol maçı olursa haberdar et beni.
Sana iki haberim var İdris. Birisi iyi, birisi kötü.
Niyazi Kaptan iyi haberin nedir?
İyi haber şudur ki İdris, he bir tarafa futbol maçı oynadı.
İyi iyi. Peki ya kötü haberin nedir?
Önümüzdeki çarşamba maçımız var. Sen de kalecimiz olacaksın.
Nasıl?
Efendim, ekranlardan izlediğimiz güzel filmler hangi zorluklar içinde çekildiğini biliyor musunuz? İzleyin görün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.